Kardeşim buyurun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bunu böyle katı katı da yiyebilirsiniz. Yavaştan o buzlar eriyor. Eridiğinde içebiliyorsunuz. Daha tatlı oluyor.
Bol şekerli seviyorum, ne yapayım?
Yoğun bir çalışma sonrası buzları biraz erittik. Biraz daha pudra şekeri atayım. Bunun esas tadını veren pudra şekeri aslında. Ve kimler buradaymış? <laughs> Taburemiz çalındı. <laughs> Çekti mi ta- tabure hırsızını? Arkadaşlar Adana'da her şeyimiz tehlikede gördüğünüz gibi. Ya çok güzel bir lezzet. Özellikle Adana sıcaklarında çok iyi gidiyor. Beğendin mi kanka?
Beğendim.
Yarasın.
Beğenmem mi? Abi yemin ederim Adana başka ya. Nereye gidersem gideyim Adana'yı arıyorum.
Abi yok. Adana'daki yemekler, yiyecekler yok abi. Hiçbir yerde yok.
Nereye gidersem gideyim ben Adana'yı arıyorum.
Yemin ediyorum yok.
Yok böyle bir şey yok.
Oğlum bir şey diyeceğim. Senin oturduğun yer ışıklı mışıklı, kıskandım. Yer değişelim mi?
Yo.
Al kameranı karşıya geç abi.
Yo.
Al vallahi al kameranı karşıya geç.
<laughs>
Bicini de al. <laughs> Kalk oğlum, hala içiyor lan. <laughs> Hala bici içiyor.
İçerim kardeşim.
Kalk.
İçerim.
Kalk.
Çek şunları.
Ben de sevgili halkıma güzel bir şeyler anlatayım.
Güzel bir şeyler.
Aynen.
Yersen.
Bir de bence Bici'nin en güzel tarafı, Bici yirmi beş lira burada mesela. Çok ucuz bir şey ve çok da kalorili bir tatlı değil. Yani hem serinletiyor, yani sıcak havalarda yenebilecek bir şey. Hem çok lezzetli hem de kalorisi düşük. Biraz pudra şekeri var. Onun dışında bir kalori yapacak bir şey yok içinde hemen hemen. Güzel yani, bir de böyle ye ye bitmiyor yani. Bayağı da doyurucu. Ben değiştirdim mi bizim şeyleri? Abi.
Değiştirmedim. <laughs> Şaka şaka. Değiştirdim. <laughs>
Bir anlık.
Sırf o yüzünün halini görmek için biraz daha bekledim.
<laughs> Çok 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 mantıklı. <laughs> Çok mantıklı. <laughs> Sen bu işi biliyorsun, evet. Aferin sana oğlum. Neydi lan o?
Ne?
İşte benim oğlum.
Ağlayarak böyle.
Ne?
Ağlayarak diyorum böyle. Aferin lan sana oğlum. Helal olsun.
<laughs> Aferin sana oğlum. Bu arada
Hı.
mikrofon diş seslerimi alıyorsa o buzu yiyişimi. Bildiğim buz yiyoruz. Bunu bu arada karla falan yapıyorlar bak. Karsambaç mı? Aynı şey mi? Karsambaç ne?
Gibi gibi. Yani tamamen aynı demeyeyim de. Adana'da şöyle bir şey var. Birebir aynısı ama aynı isimde değil. Yani çok tuhaf şeyler var öyle. Abi mesela kebap değil mi? Düz, düz kebap.
Tamam, kebap.
Ama işte aynı kebap değil ya. Aynı kebap değil.
Her yerde farklı oluyor diyor.
He. O, ondan ötürü bilmiyorum.
Şimdi burada normalde buraya özel, sadece burada. Adana'da hiçbir yerde yok çünkü bura icat etmiş. Kavunlu yapıyorlar. Böyle üzerinden duman falan çıkıyor nasıl yapıyorlarsa. Onu yiyelim diye geldik de bugün kavun bitmiş arkadaşlar. Öyle. Bir dahaki sefere yeterince beğeni ve yorum gelirse. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz Bici hakkında? Şuradan hakkında. Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada şimdi ben burayı nasıl tarif? Aa, Ada Sokağı İlköğretim Okulu yanı. Kanka buranın adı İlköğretim mi? Ortaokul mu? İkisi, iki isim de var değil mi?
İkisi.
Bu arada ben burada okudum.
İkisi evet.
<laughs> Ve kameraman da burada okudu. Hatta biz buradan tanışıyoruz.
Aynen.
Aa, lan kısmete bak kanka. O, okuduğumuz okulun yanında bici yiyoruz. Tabii yıl, yıl bin dokuz yüz elli.
Hem de ne...
Yıl bin dokuz yüz elli.
Ne şartlarda okuyorduk, şimdi ne şartlara geldik.
<laughs> Neydi bu şimdi?
<laughs> Bilmiyorum artık.
Ciddi miydi, ironi mi? İroni gibi ise.
Ya ciddiydi vallahi ya.
Niye oğlum, bal gibi yaşadık lan burada.
Yok ya, ben sevmiyorum.
Oğlum bence var ya, Türkiye'nin en iyi okulunda okumuş olabiliriz. Ben çok seviyordum lan okulu. Niye öyle diyorsun? Hatta ben lisemi de çok seviyorum.
Kamera kamerayı kapatınca bu düşüncelerinin değişip değişmeyeceğini
Kanka, kanka benim öğretmenim Funda Hoca'ydı. Senin öğretmen kimdi?
Yok bak, ben öğretmenimden yana sıkıntı yoktu benim.
Yok ben bu okulu seviyorum abi. Okula laf ettirmem. Nerede okuyacaktın oğlum başka? Oxford'da mı okuyacaktın ha?
Ne yani? Oxford beni çağırdı ve kabul etmedim. Bilmiyor musun sen o mevzuyu?
Urfa'da Cambridge vardı, biz mi okumadık oğlum?
<laughs>
Kanka bilmiyorum ya. Ben okuduğum her yeri çok sevdim. Bende çok şey var, aidiyet var abi. Yani bu okulu çok seviyordum. Hala görüştüğüm öğretmenler yok. Hepsi gitti lan. Nereye gittiler bilmiyorum. Ama yıllarca ben bu öğretmenlerimi görmeye geldim. Daha bugün lisedeki öğretmenime yazdım. Hocam buluşalım, yemek ısmarlayayım diye. Yani ben okuduğum okulları ve öğretmenlerimi çok seviyorum yani. Ama hepsini değil tabii ki. Ama
İşte ilkokulu, ortaokulu ben de seviyorum. Hocalarımı.
tamam.
Hocalarım hayır hayır yok.
Sen liseden mi bahsediyorsun abi? Bu arada biz ortaokuldan bahsediyoruz. Lisede, lisede okumadık. Çünkü Ada Sokağı ilk, ilkokulu var, ortaokulu var, bir de lise var. Hatta ana sınıfı var. Ana sınıfı, ilkokul, ortaokulu bizimki. dokuz yıl okumuşuz lan burada.
Hmm.
Liseye okumadık. Bazıları bir de onun üstüne dört yıl lise okudu burada. Lisesi kötü ama. Orada doğruya doğru. Okumadım orada ama kötü yani, onu biliyorum.
Bak mesela ben buradaki hocalarımı çok seviyordum.
Ha.
O hepsi bana bir şey kattı. Şu an konuşmam bile neredeyse.
Buradakiler mi?
Evet, konuşmam bile neredeyse onların sayesinde.
Kanka
Ama lisedekiler
gittiğin lise çünkü meslek lisesine gittin abi.
kardeşim ben meslek lisesine gittim ama öyle alelade bir şey değildi ki.
Tamam oğlum, bütün meslek liseleri öyle.
Ya nereye sen nereye gittin?
Ramazan Atıl Anadolu Lisesi.
Ne?
Ramazan Atıl Anadolu Lisesi.
He.
Ne he?
Tamam da seninkinin de çok bir sihri yok gibi.
Kanka benimkinin zaten oğlum iyiydi ya. Bak şöyle düşün.
He.
Şimdi eskiden okulların çoğu şeydi. Liseydi. Anadolu ayrıydı.
Evet.
Ülkede çok az Anadolu Lisesi vardı. Ramazan Atıl kendi kendine Anadolu Lisesi değilken, düz liseyken başarısından ötürü Anadolu Lisesi olan bir lise. Ondan üzerinden üç beş yıl geçtikten sonra bütün liselerin adını Anadolu yapmışlar. Yani bizim lisenin bir özelliği var. Şöyle de söyleyeyim. Ben daha yüksek puanla başka okullara gidebiliyordum. Hatta gittim, onu da söyleyeyim. Mehmet Özöncel'e gittim mesela. O da yani şu an Adana sıralamada kaçıncı sıraya girer Mehmet Özöncel? Yani ilk onda ama kaçıncı olur bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Neyse. Gidebiliyordum. Gittim de bir hafta kaldım, beğenmedim, geri döndüm. Bizim okul iyiydi abi. Bir de Yani Adana'nın en güzel kızları belki de bizim okuldaydı. <laughs> Öyle de bir durum vardı. Bir de kızlar çoğunluktaydı. O da ekstra bir bilgi.
Okulunu niye bu kadar sevdiğini, övdüğünü şimdi daha iyi anladım.
<laughs> Yok mu oğlum, güzeldi ya.
Kızlar.
<laughs> İşte.
Hı?
Ne oldu?
Şu.
<clears throat> Kanka doğalgaz ge- Aa, doğalgaz nereden geliyor oğlum bu yolları deşmedilerse?
Bunları da deştiler.
Deştiler mi?
Tabii ki. Adana'nın hepsini deştiler işte.
Hadi bakalım. Zeydan Karalar çalışıyor ha.
<laughs> Biraz başka şeyler de yaptırsalar güzel olacak da.
Kanka şimdi bir de şey yani, farkındaysan seçimden önce. Seçim olmasa doğalgaz gelmeyecek abi.
Ee, tabii.
Neyse yine de yapıyor abi. Yine yapmaya da bilirdi.
Ya buralarda doğalgazı, buralarda doğalgazı kullanacak çok insan olduğunu sanmıyorum da neyse.
<laughs> Yapmaya da bilirdi. Kul abi ben direkt çektireceğim bu arada buradaki eve. Manyak mısın oğlum? Doğalgaz nimet ya. Oğlum Adana'da soğudu lan. Eskiden Adana böyle soğuk değildi falan da. Sen ön kaldıran kekoyu çekseydin keşke ya.
<laughs> Belki, belki yanından geçmiştir.
Yakaladın mı onu, yakalayamadım. <laughs> Olabilir. Şey, şey nerede abi? Burada Adana'nın tostçuları var ya. Tostçu Mahmut ileride kalıyor. Yo geçtik.
Hmm. Geçtik geçtik.
Ya keşke orayı da göster. Neyse buralarda arkadaşlar onu da şey yapacağız.